Merhaba arkadaşlar. Şüpheli ya da sanığın vermiş olduğu ifade ceza yargılamalarında neden çoğu zaman hayati önem arz etmektedir? Arkadaşlar, Ceza Muhakemesi Kanunu madde yüz kırk sekiz fıkra dörde göre hakim, avukat ya da mahkeme önünde söylenmiş olan beyandan şüpheli ya da sanık herhangi bir maddi vaka olmaksızın dönemez. Dolayısıyla dönse dahi, başka bir beyan verse dahi o beyanı geçerli olmayacaktır. Önceki beyanı geçerli olacaktır. Peki maddi vakaya aykırı olması ne demek? Örnek vermek gerekirse demiştir ki ben Mehmet ile görüşmedim demiştir ifadesinde. Ancak daha sonradan telefon kayıtlarından onun Mehmet'le görüştüğü ortaya çıkmıştır. Dolayısıyla şunu söyleyebilir. Ben orada yanılarak bunu söyledim dediğinde maddi bir vaka olduğu için, ispat olduğu için bundan dönebilir. Arkadaşlar, çoğu suç noktasında mağdurun söz konusu şüpheli ya da fail ya da sanığın cezalandırılması için yapmış olduğu başvuruda şüpheli ya da sanığın kendini savunurken doğrudan ya da dolaylı olarak ikrarları nedeniyle hapse girildiği görülmektedir. Örnek vermek gerekirse herhangi bir WhatsApp mesajlaşmalarında suç içerikleri vardır ve bundan dolayı mağdur da ilgili sanığın cezalandırılmasını istemiş olabilir. Bu durumda arkadaşlar, eğer sanık ben bunu yazdım ama aslında o da bana bunları söylediği için yazmıştım falan gibi, bu dolaylı ya da doğrudan bir ikrar olabilir. Bu durumda başkaca bir delil yoksa cezalandırılacaksınızdır. Oysa WhatsApp mesajlarının görüntü resimleri zaten hiçbir şekilde delil hükmünde değildir siz kabul etmediğiniz müddetçe. Bunun yanında o mesajın atılmış olduğu kişinin telefon numarasının ilgili abonelik bilgilerinin gelip o kişiye ait olup olmadığı, bunun yanında o mesaj o kişiye ait olmuş olsa bile o mesajı o kişinin atıp atmadığının tartışılması gerekmektedir. Bu nedenle arkadaşlar ceza yargılamalarında beyan çok fazla önemlidir. Bu yüzden ciddi olarak tek, e, hukuki destek alınması gerektiğini düşünmekteyim.